Bu güzel organizasyonu ayarlayan Salih Bey ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ben bugün size şairlik simyacılıktır. Nasıl ki simyacılar topraktan altın çıkarır, şairler de dilden altın çıkarır diyen Melih Cevdet Anday'dan Yaşamak Güzel Şey adlı şiiri okuyacağım. Galiba beceremedim. <laughs> Çok güzel şey. Yaşamak güzel şey doğrusu. Üstelik havada güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik hava da güzelse, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu. Teşekkür ediyorum.